Herkese merhaba. Nasılsınız kardeşlerim? Umarım iyisinizdir. Ben Domdom A S M R Domdom. Bugün sizlere çok farklı bir konsept sunacağım ve beğeneceğinizden kesinlikle eminim. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Bugün seçme isimler yaptım. Kimse üstüne alınmasın. Rastgele isimler yazdım ve ismini söylediklerim tek tek uyuyacak. İsmini söylediklerim tek tek uyuyacak. Ben isim söylemeden uyumayın. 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 Evet. Ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Dürdane Şule, hazır mısın? Hazır mısın Dürdane Şule? Rahatla. Rahatla. Uyu Dürdane. Uyu. Uyu Dürdane. Arkana yaslan. Bana adapte ol. Ve uyu. Dürdane. Dürdane. Uyu. Uyu. Raboş. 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 Uyu. Uyu. Raboş. Uyu. Uyu. Yaslan ve bana adapte ol ve uyu. Yusuf Sevinç. Yusuf uyu. Uyu. Arkana yaslan ve rahat bir şekilde uyu. Uyu.
Batuhan Akar. Gözlerinde bir yorgunluk var ve ben o yorgunluğu alıyorum. Negatif al at. Negatif al at. Uyu Batuhan Akar. Uyu. Uyu, uyu. Aziz. Merhaba Aziz. Yorgun hissediyorsun kendini ve uyumak istiyorsun. Domdomu dinle. Yat. Dinlen. Aziz. Aziz. Rahatla ve uyu. Melike. Merhaba Melike. Melike. Gözlerini kapat. Tatlı rüyalar sana Melike. Melike tatlı rüyalar. Meloş. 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 Uyu Meloş. Uyu Meloş. Uyu Meloş. Meloş, Meloş. Gamzecan. Merhaba Gamzecan. Uyu, uyu Gamzecan. Evet, evet. Sen çok ders çalışmışsın. Gözlerin yorulmuş. Ve rahatla. Ve rahatla. Uyu. Meloş, iyi geceler. Kemal. Kemal. Nasılsın? Umarım iyisindir Kemal. Rahatla Kemal. Rahatla. Arkana yaslan. Ve rahatla. Negatif aldım. Attım. Şimdi pozitifsin Kemal. Emir. Emir. Uyumak mı istiyorsun? Arkana yaslan ve uyu. Uyu.
Emir, uyu. Şeyma, Şeyma, yaklaş. Negatifini aldım, attım. Şimdi rahatla. Şeyma, uyu, uyu. Buse, Buse seni uyutmak çok zor ama negatifini aldım ve seni uyutuyorum. Evet Buse, iyi geceler. Gizem, Gizem zaten gitmiş. Uyu Gizem, uyu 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 uyu. Peki öyle olsun. Negatifi aldım, attım. Yaslan ve uyu. Ayşegül, merhaba Ayşegül. Negatifin aldım. Bir negatif daha aldım, attım. Ve Ayşegül adapte ol. Uyu. Evet Adanalı Serdar. Evet senin de negatifini aldım, attım ve pozitif verdim Aziz Serdar. Siz ikiniz zor uyuyorsunuz ama Adanalı Serdar. Evet, yaslan, yat, uyu, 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 uyu. Yücel Kök, Yücel, negatifini aldım, attım. Arkana yaslan ve rahatla, rahatla, rahatla. Yücel Kök, uyu, uyu. Bir negatifini daha yakaladım, aldım ve attım. Uyu, uyu, uyu. Mehmet, Hamza, uyu, uyu. Negatifini aldım, attım. Tubiş, Tuğba, merhaba, merhaba. Arkana yaslan. Negatif, hop, attım ve uyumaya gayret et Evet, uyu, uyu, uyu. Evet, Manolya A S M R. Evet, pozitifsin, negatifin yok ama ufak bir şey yakaladım. Attım. Yorgun hissediyorsun kendine. Evet kardeşim, hop. Uyu Manolya A S M R. Uyu, uyu, uyu. Evet, A S M R lavanta. Lavanta kokusu. Sen biraz çok enerjin var. Hissediyorum biraz senin dinlenmen lazım. Uyu. Uyu lavanta. Uyu, uyu, uyu. Hop. Bir tane büyük bir negatif gitti ve uyu. Evet, can ciğer. Can ciğer Nisa A S M R. Rahatla. Odaklan. Negatifini aldım. Attım ve uyu. Uyu, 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 uyu. Ne, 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 ne. Evet, sıradaki kişi Emir. Merhaba Emir. Biliyorum çok yorgunsun, işten geldin ve seni şu an rahatlatıyorum. Negatifini aldım, attım. Negatifini aldım, attım ve rahatla. Rahatla. Rahatladın mı? Rahatladın mı? Evet. Hop hop hop. Sıradaki kişi İsmail. Arkana yaslan. Negatifini aldım, attım ve bana adapte ol ve çok sakin bir şekilde rahatla, rahatla, rahatla. Hop, hop, rahatladık. Dream Boy, merhaba kardeşim. Biliyorum işten geldin, yorgunsun. Sende fazla negatif yok. Ufak bir iş yorgunluğu. Attık ve arkana yaslan. Rahatla. Rahatla. Rahatla.
Pozitifler senin olsun. Evet, Ahmet. Merhaba Ahmet. Merhaba Ahmet. Duydum çok yorgunmuşsun. Negatifini aldım, attım. Negatifini aldım, attım. Arkana yaslan. Rahatla. Ahmet, uyu Ahmet. Evet, sıradaki kişi kimmiş bakalım, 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 bakalım. Hatice. Merhaba Hatice. Merhaba Hatice. Arkana yaslan ve senden kocaman bir pozitif aldım. Kendimi bıraktım ve enerjimi bir kat arttırdım ama ufak bir negatif attım ve şu an bana adapte ol. Uyumaya adapte ol. Evet, evet, mükemmelsin. Şimdi arkana yaslandın mı? Yatağa yattın mı? Nenni, nenni, nenni. Uyu ve iyi geceler sana diyorum. Çünkü sen cansın. Hepiniz cansınız. İsmini okudum kişiler uyudu. Okumadığım kişiler kusura bakmasın, seçmeydi. Yorumlarda her zaman belirtin. Bir dahaki böyle güzel video gelsin diyorsanız part iki gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şahsen beğendim. Artık ben de nasıl uyuyacağım bilmiyorum. Bir A S M R kanalı açar uyurum. Ben de uykusuzum ve çok yorgunum. Onun için bir an önce erkenden videoyu çekim dedim güzel kardeşlerime. Atayım, ben de istirahatime çekileyim. Kendimizi toparlayalım, canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. TikTok'ta da devam edeceğiz. Herkes kendine çok iyi baksın. Sıradaki video ne olsun? Lütfen yorumlara bekliyorum. Herkes kendine çok cici ama cici baksın. Domdom sizleri çok seviyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay kardeşlerim.